Merhaba, yeniden ben. İlk kez karşılaştıklarım için ben Bia. Rabia ama Bia. Tüm yeniden başlayanlar, kendini kendi içinden yeniden doğuranlar, vaftiz olanlar, içindeki karanlık suya girip, kendi cehennemindeki ateşe çıkıp, o ateşle elindeki mumu yakanlarda görüldüğü gibi, ben de kendime yeni bir isim verdim. Yeni ama yine eski ismimin bir parçası olan bir isim. Zaten insan yeniden doğduğunda da hala bir parçasını taşır kendinin. Bir bebek doğduğunda da kendini doğurur insan. Ve o bebek de anne babasının genlerini taşır. Bu gerçek dünyada böyle olduğu gibi ruhsal dünyada da böyledir. Hem gerçek dünya nedir? Belki de gerçek dünya hayaller ve rüyalarda olandır. Bilinçaltı gerçektir de bilinçüstü bir yanılsamadır belki. Bunu kim bilebilir ki? Ben değilim en azından. Bunu biliyorum. Ama Jung biliyordur belki. Carl Gustav Jung. İsmini telaffuz etmeye bayılıyorum bu arada. İnsanın içindeki karanlıkla, yani gölgesiyle tanışmasını suya girmek olarak tanımlıyor. Vaftizle ilişkilendiriyor bunu. Yeniden doğum diyor hatta. Ve hatta diyor ki, güneş de her gece suya batar. Orada canavarlarla boğuşur, tehlikelerle savaşır ve çıkar yepyeni bir güne, yeniden bambaşka doğar. Güneş mitinde böyleymiş. Çok etkileyici değil mi? Semboller katmanlar halindeki farklı gerçekliklerden bahsediyor. Su elementi dişil enerjiyi, hayalleri, akışa teslim olmayı açıklıyor. Ama bu aynı zamanda bilinçaltımız demek. Su orada işte. Reel dünya ise toprak elementi olan Muladhara çakra ile ilişkili. Kök çakra. Bu üçüncü bölümde toprak elementini anlatmak isterdim ama su beni yine içine çekti. Derinlerde daha fazla inci var dedi. O kara suya bir daha girmem gerekti. Su elementi olan burçlar balık, yengeç ve akrep, Batı böyle tanımlıyor en azından, dişil enerji, annelik, beslenme gibi konuları net bir şekilde yengeç üstleniyor. Önceki bölümde bundan fazlasıyla bahsettik. Bilinçaltı, hayaller, şiirler ve duygular. İşte bu da balık. O mağara duvarında olan balık. Ve az önce bahsettiğim kara su. Bir elmas gibi parlayıp içinden çıktığımız kara bir su. Ve bu da akreptir. Yani Plüto suyu. Dönüşerek çıkar insan oradan. Bir taş olarak girer ve elmas olarak çıkar. Manipura çakraya, karın çakrasına ulaşır. Bu çakraya mücevher çakrası deniyor. Ne haklı bir tanımlama. Solarpleksus da denir.
O elmasların olduğu yer. Kendilik cevherinin merkezi. Ateş elementi. Şimdilik konumuz bu değil ama yeni bir ben diyerek sudan çıkan, yeniden doğan insanın kendini keşfettiği yer. Peki ben yeniden doğdum mu? Bir kez doğmaz insan. Defalarca, defalarca, defalarca bir parçasını doğurur bence insan. Zaten hem gerçektir bu, hem de sembolik bir şiir. Re-romantik. İnsanın kendiyle olan aşkını ben re-romantik olarak tanımlıyorum. Podcast'in ismi de Re-romantik bu yüzden. Eskiden herkes başkasıydı. Şimdi hepimiz biriz. O yüzden yaşanan her şey sadece kendimize ait. Bana ait, benle ilgili. Ve bu da defalarca doğurduğum kendimle, yani binlerce olasılığım olan herkesle. Kendini doğurur değil mi insan? Kimsenin anlamadığı kadar anlasın diye. Tüm şefkatiyle çıkar ruh içinden insanın. Sarılır kimsenin sarılmadığı gibi. Evet, doğurur insan içinde kendinden bir tane daha. Hatta bir aile kurar. Kendi içinde. Korkma desin, ona şarkılar söylesin diye. Bazen ben konuşurken bile içimden şarkılar söyler bana ruhum. Kendi içimizde mi yaşanıyor tüm bunlar? Yoksa ben dünyayı mı tarif ediyorum? Kendinden bir parça doğurdu ilk insan. Onu anlasın diye. Sarılsın ona diye. Sonra bir parça daha. Sonra bir parça daha. Daha sonra şarkılar söylemek için hep birlikte daha çok parçaya ihtiyacı oldu insanın. Kendinden doğurduğu. Aynı insanlarız hala. Hepimiz farklı zamanlarda doğmuş parçalarız belki. Farklı düşünüyor ve farklı özelliklerdeyiz. Ama hala o ilk kez kendini doğuran insanın parçalarıyız. Ben de olan sende de olur. Aynı anda. Ben seni affedersem kendimi de affederim. Ben kendimi seversem seni de severim. Fotokopi kağıtlarıyız işte hep birlikte. Ve ilk Aslı çoktan kaybolmuş. Kova arketipini tanımladım sanki az önce. Malum kova çağındayız. Ve ben de bir yükselen kovayım üstelik. Bir olmak ama her zaman özgün ve biricik de olmak. Belki de birimiz diğerimizin başka bir olasılığıyızdır. Farklı kararlar vermiş hali. Kim bilir? Ama hala aynı şeyiz. Her şeyi bildiğimi sandığım ve öğrendikçe her gün ne kadar da az şey bildiğimi gördüğümde aslında sadece başka bir olasılıkla empati kuruyordum. Şimdi o olasılıklar içinde süzülürken bin dokuz yüz otuz ikiye gittim. Carl Gustav Jung'un bin dokuz yüz otuz ikide verdiği bir konferansın kitap olmuş halini okuyorum.
Eş zamanlı ilerliyor gibiyim. Kundalini Yoga Psikolojisi adlı bu kitabı okurken geçen sene yazdığım yazıları bu yıl aynı zamanda yeniden düzenleyerek podcastler hazırlıyorum. Kitapta da ikinci çakra su, yani yaşamın soyut tarafı vardı aynı anda. Normalde çakralar kök çakra ile başlanır anlatılmaya. Ya da elementler ateşle anlatılmaya başlanır. Çetin Çetintaş'ın da anlattığı gibi önce büyük patlama olup dünya güneşten bir ateş küresi olarak kopar, sonra soğumaya başlar ve katılaşarak toprak elementi oluşur, ardından atmosfer sarar dünyanın etrafını, yani hava elementi, ardından da su oluşur. Suyla da canlılık yani yaşam başlar. Jung da benim gibi suyla başlamış anlatmaya ve bu eş zamanlılık beni çok şaşırttı. O zamanlar olanlarla bugünün bir ilgisi vardır belki de. Eş zamanlı aslında her şey. Çünkü zaman spiral şeklinde ilerliyor, döngüler halinde. Mesela ben geçen sene öğrendiklerimi derinleştirerek ilerliyorum ve bunları size o yüzden bu yıl anlatıyorum. Spiralin ucunda ikinci dönüşünde benim içimde daha derin bir yerlere dokunan bir bıçak var. Ve üçüncü dönüşünde de senin. Dördüncü dönüşünde de bir başkasının kalbinde başka derinliklere dokunacak. Açtığı yara mı peki bu bıçağın? Bu bıçak ışıktan bir bıçak. Sadece alan açan ama tutunduğumuz inançlardan giydiğimiz elbiselerimizi kestiği kesin. Böylece sen ve ben, hepimizin bir olduğunun da kanıtı bu. Evrenin birliği ilkesi de diyorlar buna. Senin, benim diğer yarım ya da milyonlarca damladan biri. Deniz oluyoruz böylece. Mevlana'nın düşünce biçimiyle. Bak belki o spiralin ucundaki bıçak ta buradan o zamanlara bile dokunuyordur, kim bilir. Bu ılık Nisan gününde Neptün ve Jüpiter'in balıkta buluştuğu günlerde ben kendimi şifalandırmaya yola çıkmıştım. Ama hep birlikte şifalanıyoruz. Defalarca, defalarca, defalarca doğuyoruz yeniden sonsuza kadar. Kim olduğumuzu bulurken birbirimizin içinde kaybolarak. Ruhumdan gelen güncel bir mektupla bir olduğumuzu ve yeniden doğuşun, şifanın da zaten bu olduğunu fark ediyorum. Sonraki bölümde yine yolculuğun topraklanmaktan bahsedeceğim bölümüyle devam etmek üzere. Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.